Şu anda avantajlı durumda olanların görüşleri pozitif. Ama bizim negatif. Çünkü şu anda ligdeki konumuz küme düşme potasındayız. Ancak şunu söyleyeyim, her konuştuğumuzda bunu sanki kendine menfaat çıkar sağlamak için, kulübüne çıkar sağlamak için zannedenler var. Doğrudur. Gerçi biz de lider olsak şimdi belki böyle demeyecektik ama şu anda insan sağlığı ön planda. Bundan dolayı bu liglerin oynanmaması lazım. Maçlar başlayınca göreceksiniz. Biraz da büyük konuşuyorum. Biz düşmeyeceğiz, kurtaracağız biz. Ama ben yılmam, pes etmem. Son düdüğe kadar getirirsek işi, son maçın sonunda biz yine bu ligde devam edeceğiz.